Bakalım şimdi. Hangisini atıyorsun? O atılmış zaten oğlum. Heh, çek kalçayı şimdi. Evet. Şimdi at. Öndekine bas. At. Atar mısın? Eğilme. Kalçayı bırakma. Heh, dik dur. Dik dur. Yere bakma. Yere bakma. Sen ben götürüyorum. Kalçayı çek. Çek, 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 çek. Çeker misin kalçayı? Çek, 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 çek. At şimdi. Evet. Şunları sıkı tut.
Kerem, değneklerle tutunarak nasıl düşebiliyorsun?
Heh. Çek. Kalçayı çek. Kalçayı çek. Bak ayağını atarken değnekleri kımıldatma. Kalçayı çek şimdi, çek. Daha çok çek. Daha. Daha. Biraz daha. Heh. Şimdi at. Şimdi at. Bekliyorum. Bunları yere doğru bastıracaksın. Bunları yere bastıracaksın. Böyle böyle oynatmayacaksın. Tamam mı? Anlaştık mı? Hı?
Bastırıyorum diyor.
Heh. Yere bastırırsan gitmez o. Heh. Dik dur. Kalçayı çek. Çek kalçayı. Kalçayı çek. Çek, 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 çek. Bunu atacaksın şimdi. Hadi. At bakalım. Açık at. Bu değneğe doğru at. Bekle bak. Bunları ben tutayım.